Bir güzeli sevin, güzel sevin. Sadece sizin güzeliniz olsun. Aldığı her nefes şifa suyunuz, yürüdüğünüz yollar refah yolunuz olsun. Onunlayken deryalar deniz, denizler altın, altından tahtın kurulsun. Sizinleyken zamanı durdursun. Birlikte geçirdiğiniz her saniye ömrünüzü ihtişamla doldursun. Bir güzeli sevin, güzel sevin. Sadece sizin güzeliniz olsun. Öyle güzel bakın ki gözleri sadece sizin gözünüzde can bulsun. Öyle çok sevin ki aşkınızdan dünyayı unutsun. Bir tek sizin kalbinize dokunsun. Öyle koruyun, kollayın ki onu, sırtı daima sizinle doğrulsun. Bir güzeli sevin, güzel sevin. Sadece sizin güzeliniz olsun. Öyle güzel dokunun ki sadece sizin elinizden tutsun, sizin kokunuzu solusun. Öyle güzel sırdaş olun ki muhabbetinizden gönlü sarhoş olsun. Öyle güzel ilgilenin ki hayatın yaşam veren şarkılarını sizin dilinizden duysun. Birlikte dünya turu atmanıza gerek yok. Olursa soğan ekmek, olmazsa huzur, en, en lezzetli yemek olsun. Değer vermek, kalpten sevmek ve itaat etmek sizi gücendirmesin. Sevginizle göklere çıkardığınız bir kadın sizin için en kıymetli cennet anahtarıdır. Bu yüzden bir güzeli sevin ama güzel sevin. Ahirette bile sadece sizin güzeliniz olsun çünkü. Sevgi derya gibidir. Sadece ile başlamaz ama aşk kişiye özeldir. Başkasına yakışmaz.